Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün her şeyden öte Miraç Kandili. Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Tüm Müslüman din, din kardeşlerimin Miraç Kandilini en içten duygularımla kutluyorum arkadaşlar. İnşallah bu gece her şeyin hayırlısını diliyorum ve her şeyin hayırlısını sizler için istiyorum arkadaşlar. Deyip videoma geçmek istiyorum. Bugünkü videom sizlerden çok yoğun talepler geldi. Bu taleplerimin en başında strateji, yani bir ürünün düştüğünü nereden bilirim? Bir ürün düştüğünde nereden ekleme yapabilirim? Bir ürünün e, sat sinyalini nereden bilebilirim diye çeşitli sorular geliyordu. Ben de bunlar hakkında biraz çalışma yaparak sizlere derleyip topladım ve e, ilk şu özlü sözden başlamak istiyorum. Arkadaşlar bunu taktik olarak değerlendirmeyin. Bu bir stratejidir. Strateji de büyük insanların, çok büyük motivasyon kaynakları olan insanların, sağduyulu insanların yaptığı hamlelerdir. Taktik yapan insanlar yapacak bir şey olduğunda ne yapacağını bil-, bilmektedir. Yani eğer birileri size savaş çıktı diyor ise, yani Rusya Ukrayna'ya savaş çıkacak, savaş yapıyor veya sınırlarına kadar gitti. Artık bu yapacak bir şey var. Çünkü piyasalar alt üst olacak. Bu esnada dolara geçip veya e, kıymetli materyallere yatırım yapıp veya hiçbir şey yapmıyorsanız e, bütün her şeyden çıkıp kenarda bekleme sinyali alabileceğiniz bir sinyaldir. Çünkü savaş olduğunda piyasa allak bullak olur. Ne olacağını bilemezsiniz. Ama strateji yapacak bir şey olmadığında ne yapacağını bilmektir arkadaşlar. Stratejiyi bilen, strateji, stratejiye kendi kafasında uyduran, stratejiye bağlı olan herkes başarının anahtarı elinde olur ve ileriki yıllarda bu işi gerçekten meslek olarak yapar. O yüzden ben de birinci videomdan, bu yaklaşık yetmiş videom falan oldu. yetmiş videomda da şunu vurguluyorum. Strateji, stabillik, işlem yapıp bilgisayarı kapatma, sürekli bu işi kumar olarak görmeme, bu işi meslek olarak görme diye çeşitli serzenişlerim oluyor. Ama e, bir bakıyorum ki bana özelden mesajlar geliyor. Diyor ki hocam her şey yolunda gitmedi. Benim işte Hotcoin'im şu an düşüyor. Abi düşüyor ama düşüş sinyali verdi zaten.
Ama sen ne yaptın? Sen hisseyle nikahlandın. Dolayısıyla strateji bir şeyin e, tamam paranız tatlı, katılıyorum burada, ama paranızın da değerli olduğu bir materyal var. Bu materyalin yüzde ellisi kaldığında yüzde yüz yapma şansınız var arkadaşlar. Ama yüzde yüzü kaybolduğunda tekrar o para kadar bir para ekleyeceğinizde kendinize negatifsizlik, başarısızlık, bütün negatif olan ünvanları kendinize yakıştıracaksınız. İnanın. Derken bu özlü sözü sizlere okumak istedim. Gelin isterseniz bunu bir video üzerinden destekleyelim. Mesela X V S. X V S coin, yani Venüs coin, arkadaşlar tarafından çok destek görülen ve artık ve artık çok düştü. Yani ben sizi çok düştüden veriler, veriler anlamda konuşmak istiyorum. yüz kırk beş dolardan şu an sekiz nokta doksan üç dolar. sekiz nokta doksan üç sent, doksan dört sent. İşte bu yine yüz dolarları görecek diyen fenomen topluluklar var. Ben de her zaman bana söyleyen arkadaşlara diyordum ki arkadaşlar evet bu tarz coinler hani Bitcoin'le beraber çok güzel ivmeler yapabilir. Ama ve lakin şu an olumlu bir sinyal yok diye şurada arkadaşlara belirttim. Ama bu destek noktası sizlerle paylaşmıştım bu destek direnç indikatörlerini. Bu destek direnç indikatörlerinde desteği iyi kullanıp bir ivme yakaladı. Şu ivme arkadaşlar. Burada yüzde yetmiş üçlük bir kar var. Ama ne yaptı arkadaşlarım? Bu direnç noktasında daha önce gördüğünüz gibi bu direnç noktası çok önemli bir nokta. Bu direnç noktası da red yedi ve çıktı. Ama gerçek olan, yani stratejisi olan bir arkadaşı burada red yediğini gördüğü zaman, çıktığı zaman yüzde otuz cepteydi karı. Arkadaşlar tekrar geldi buraya. yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi daha aşağı düştü parası. Bu kısa bir örnek arkadaşlar. Destek ve direnç indikatörünü sizlerle ücretsiz paylaştım. Bu ücretsiz paylaştığım destek ve direnç indikatörleri sayesinde destekten alıp dirençten satmak çok güzel bir marifet. Şurada olduğu gibi arkadaşlar.
Burada olduğu gibi arkadaşlar. Burada olduğu gibi saygıdeğer abilerim. Burada olduğu gibi gördüğünüz gibi hamleler çok basit ve ritmik. O yüzden bizden çok fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yani grafikler öğretilmiş bir enstrümandır. Bu enstrümanlara direnç noktaları eğer yeşil ışık yakarlarsa yükselir. Sarı kırmızı derken bunlar pat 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 düşer aşağı. Başka bir şeyden örnek vereyim. Benim her zaman söylediğim Hotcoin. Hotcoin'de sizlerle birlikte paylaştığım bazı şeyler vardı. Günlük grafikte gördüğünüz gibi Hotcoin'de şu dilimde herkes dedi ki işte gidiyor gönlümün efendisi. Ama sell sinyalini yaktık. Dikkat etmemiz gereken nokta şuydu. <clears throat> Özür dilerim. Dikkat etmemiz gereken nokta şunun üstüne çıkmasıydı. Ama red yedi aşağı indi. Mal çizgisinin de altına indi. Artık bu sat sinyali yarattı arkadaşlar. Siz bu sat sinyalini eğer dinlemezseniz yüzde altmış siz daha aşağı inerken paranıza takviye yaparsınız. Ama bu takviyeyi yaparken hep arkadaşlarım bilmediği nokta var. O da şu. Her yüzde beş düştüğünde parasına takviye yapıyor. Burada parası bitiyor arkadaşlar. Buradan sonra parası parası yüzde kırk üç daha düşüyor. Halbuki destek ve direnç indikatörlerini koysa, destekten tepki bulsa, evet kardeşim buradan yukarı çıkacak dediğinde burada paranın yüzde otuzunu bağlasa, aşağı indi, yukarı çıktı dedi aşağı indi, paranın yüzde otuzunu da burada takviye yapsa arkadaşlar. Ondan sonra buraya dedi, burada da paranın yüzde otuzunu yapsa, yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz parasını ekleme yapacağı noktaları da buradan belli etti ve parasını ekleme yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir ekleme stratejisi. Paranızı böyle bu şekilde eklerseniz arkadaşlar hiçbir zaman e, sizi bu altcoin'ler ezmez, ezemez. Çünkü burada olup bu tabloyu gördükten sonra sizin stratejiniz ve sizin e, böyle hani panik havanız değil, gerçeği gösteren bir önünüzü gösteren indikatörlerle desteklendiği an gördüğünüz gibi arkadaşlar buy sinyali yakacak, dirençten geri dönecek.
Siz burada bileceksiniz bu direnci geçemedi. Artık geçemeyen şey aşağıya doğru iner diye bileceksiniz arkadaşlar. Siz buy sinyali verdi. Buradan karınızı aldınız yüzde otuz. Sell sinyali verdi. Çıktınız arkadaşlar. Siz yüzde otuz, yüzde otuz altı daha düşük yerden alma fırsatı yakaladınız. Bu da bir stratejidir arkadaşlar. Dolayısıyla isterseniz önüne sıfır koysun, isterse önüne sıfır eklesin, sıkıntı yok. Buralarda herkes kazanıyor zaten. Önemli olan bu tarz yerlerde de nasıl strateji olacağınız ve nasıl davranacağınız arkadaşlar. Videonun sonuna doğru geldiğimde benden indikatörlerle alakalı yorum istiyorsunuz. Şu indikatörün on yedi sayfalık kodu var arkadaşlar. Arka tarafta çalışan on yedi sayfalık kod sizin önünüze çok sade ve çok rutin bir şekilde şey getiriyor. Ee, en sade dolaşım getiriyor. Şu buy ve sell sinyalleri her indikatörde bulabilirsiniz. Katılıyorum. Evet. Ama çok parametrik ayarlarla e, koyduğumuz arkadaşlar e, strateji testlerinde yüzde doksan ikilik bir başarısı var. Sizi her sell sinyalini daha fazla düşüşten koruyacak bir enstrüman bunlar arkadaşlar. Bunların hepsini sizlere ücretsiz vereceğim. Kanalımı bin abone ulaştığında sizlere ücretsiz indikatörler paylaşma serime devam edeceğim. Ama destek ve direnç indikatörlerimi sizlere verdim. İnanın bununla zengin olan arkadaşlarım var. O yüzden stratejiniz her zaman sabit olsun. Çok fazla şeylere hayal etmeyin ama iyi paralar kazanın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Tekrar hayırlı kandiller. Kendinize ve ailenize iyi bakın. Arkadaşlar bu bir iş, strateji. Bu işe destek verin. Bu işe para harcayın. Bu işle her zaman para kazanın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.